Bana bir süt por favor.
Burada ne arıyorsun senyor? Yün yumağını mı kaybettin yoksa?
Kediyi çok kızdırdınız. Bir kediyi asla kızdırmayın. Masumların koruyucusuyum. Ben çizmeli kediyim. Kıpırdama! Ha ha! Miyav. Burası mı sıcak? Yoksa sebebi ben miyim?
Çizmeli Kedi, efsaneye göre gökyüzünde, devlerin koruduğu bir kalede yüzyıllardır saklı duran antik bir hazine var.
Acı fasulye aşkına.
Bu hazineyi kim bulursa hayallerin ötesinde bir zenginliğe sahip olacak.
Ona altın yumurtaları göstersene.
Hayır! Lütfen senyor, yeterince gördüm. Merak etme, ben seni korurum.
Beni mi? Peki seni kim koruyacak?
Kedilerin hep dört ayak üstüne düştüğü doğru mu?
Hayır! Köpeklerin yaydığı bir söylenti sadece. Sıkıysa korkut beni.
Nefret kediler.
Annen öyle söylemiyor ama.
Çizmeli Kedi!
Maceraya olan açlığım asla dinmeyecek. Hadi gidelim.